Revit'taşlar, bu videomuzda birlikte bir duvarın nasıl duvar kağıdı ile kaplandığını göreceğiz. Bunun için kaynak bulmak lazım. Filetype.pdf diye koyarsak PDF türünde wallpaper katalog olan bütün PDF'leri listeler Google. Şimdi file type 2 nokta PDF dedikten sonra bu araştırmayı yapıyoruz. Ve bizim önümüze bir sürü şeyler geliyor, örnekler geliyor. Şimdi bakıyoruz aşağıya doğru. Neyimiz var? Wallpaper katalog cinsinden. Başta Create Your Own Wall Covering diye bir Alman sitesi çıktı. Fakat burada bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Biraz daha aşağıya doğru gidersek şurada sanıyorum <coughs> Dyna E katalog ve Wallpaper katalogda iki tane katalog çıktı. Şimdi bunları açalım. Bakalım içeriklerinde neler var. Bu wallpaper olan bir katalog. Galiba güzel şeyler bulabileceğiz burada. Örnek olarak kullanmak amacıyla. Ve değişik türde şeylerimiz var. Wallpaper alternatiflerimiz var. Diğerine baktık. Onlar da duvar kaplamaları. Burada da güzel kaplamalar var. Fakat örnek olarak alabileceğimiz dosyalardan çok fazla gözükmüyor. Yani önde mobilya olduğu için fazla bir şey bulamıyoruz. Belki şunlardan kullanılabilir duvar kağıdı olarak. Her halükarda bu iki dosyayı da download ile bilgisayarımıza indiriyoruz. 62. derste olduğumuz için oraya bu iki dosyayı da daha sonra kullanmak üzere indirdim ve kaydettim. Şimdi bu dosyaları açıyorum ve herhangi bir PDF programı yardımıyla bu şeyden dosyalardan şunda Dyna E katalog mesela, orada güzel şeyler gördüm. Onu İşte bir şekilde bilgisayarıma kayıtsız atabileceğim diye düşünüyorum. Burada ekran kaydediciler kullanabilirsiniz veya PDF dosyasını editleyen şeyler kullanabilirsiniz. Her halükarda kullanacağınız şey buradaki mesela şu 402-6 güzel bir şeye benziyor. Bunu ben buradaki şeyden, PDF dosyasından alıp editleyeyim. Microsoft Paint ile mesela. Ve bunu bilgisayarıma C sürücüsü altında BIM Objects Texture diye açtığım bir directory'ye kaydediyorum. Aslında bunu bir de siyah beyaz olarak kaydetmekte fayda var. Fakat bu Paint programı o kadar başarılı değil gibi bu tür işlemler için. Bunu kaydediyoruz. BIM Object Texture diye açtım directory altındaki Alpha Grass, onun altında bulunan yere işte duvar kağıdı 1 diye kaydedeceğim ben bunu. Bir de bunun işte GIMP diye bir program var. O program yardımıyla siyah beyazını oluşturup öyle kaydedeceğim. Çünkü duvar kağıdına bir üçüncü boyutu vermeniz mümkündür. Şeyle, BUMP dosyasıyla. Bunu belki de buradan değil de GIMP'ten yapalım. GIMP'te bu dosyayı, yani bu görüntü dosyasını bir açalım. <clears throat> Onun için galiba buradan çıkmak gerekiyor. Dosyamız duvar kağıdı 1 olarak kaydedilmişti, JPEG olarak. Şimdi o dosyamızı siyah beyaza dönüştürmek amacıyla farklı bir programda, ücretsiz olan bir programda açacağız ve açtığımız bu dosyayı siyah beyaz olarak kaydedeceğiz. GIMP programını açtık. Orada mod olarak Grayscale seçtim. Grayscale'den sonra bunu export edeceğiz ve export ederek bunu farklı bir isimle duvar kağıdı 1 BW, Black and White gibi kaydediyorum ve buradan da ayrılıyorum. Zaten yerim belli. BIM Objects Textures altında.
Bu programdan da çıkmış oldum. Şimdi Revit programımızı açıyoruz. Revit'te mesela şu duvarda duvar kağıdını nasıl yerleştiriyoruz onu göreceğiz. Bunun iki tane yöntemi var. Birincisi duvarı editlersiniz ve duplicate edersiniz. Aksi takdirde aynı duvar tipinde olan bütün duvarlarda aynı bu duvar koyacağımız duvar kağıdı küt diye ortaya çıkar. Onun için duplicate ediyoruz oradaki örnek olarak gösterdiğim bir duvarı. Ve burada bir layer ilave ediyorum. Insert ile core boundary üstüne gelip insert ettim. Buna finish 1 4 diyorum. Şunun adını vermedim çünkü daha malzemeyi tarif etmedik. Buraya da <coughs> 1 milim veya en az 0.8 yazabiliyorsunuz galiba. 0.8 yazdık ve bu malzemeyi by category olarak kaydettik. Daha sonra şimdi bu malzemeyi tarif edeceğiz. Onu da nasıl yapıyoruz? Bunun için bir yukarıda Manage altında bulunan Materials açıyoruz. Aşağıdan yeni bir malzeme yarat dedik ve onu yeniden adlandırıyoruz. Adlandırdığımız malzemenin adı duvar kağıdı 1 oldu yine. Ve ders 62 diye de ilave ediyorum ki karışmasın. Bazen aynı isimde bir iki tane dosya olabiliyor, karışmasın. Şimdi burada Appearance'a gidiyorum. Appearance'da duplicate ediyorum. Her zaman ne yaparsanız yapın duplicate edin. Ya renk olarak gözükecektir yahut da image. Ama ondan önce scene olayını duvara çevirdim. Ve şurada renk koymayacağım için burada edit color var. Aşağıdaki bölgede image seçiyorum. Tabi checker var, gradient var, marble noise, speckles, tiles, waves, smooth, bunların hepsini koyabiliyorsunuz oradan. Yani seçebiliyorsunuz ama ben image koymayı tercih ettim. Şimdi benim dosyam C sürücüsü altında ki bazı videolarda C klasörü diyorum. Yanlış oluyor tabi. C sürücüsü altında BIM Objects Directory'sinde Final Textures'ta duvar kağıdı biri seçip gösteriyorum Revit'e. Ondan sonra Glossiness yani parlaklığı sıfıra getiriyorum. Çünkü duvar kağıdının parlamasını istemiyorum. Efendim, reflectivity, transparency, cutout, self illumination, onlarla ilgili hiçbir şey yapmıyor ama bump'a geliyorum. Bump'ı işaretliyorum, tik atıyorum. Çünkü burada duvar kağıdıma 3 boyutlu bir görüntü oluşturmak istiyorum. Yani gerçekçi bir görüntü. O yüzden duvar kağıdı bir BW olarak seçtiğim dosyayı burada Revit'e gösteriyorum ve şuradan da 500-600 mertebesinde bir şey ayarlıyorum. Bunu rakam olarak girsek daha net olacak. 600 dedik ve Apply OK ile çıktık buradan. Fakat bizim daha henüz bu malzememiz şeyde gözükmeyecek. Ne derler? Rendering'de gözükmeyecek. Çünkü duvarda bu duvar kağıdı biri seçmemiştik. Şimdi OK deyip çıkalım buradan. Çıkmadan önce Graphics altında Use Render Appearance'ı tikleyelim ki burada ortalama bir renk alsın seçtiğimiz zaman. Şimdi duvarımızın üstüne geldik. Duvar dediğim yani aslında sıva gibi gösteriyoruz onu. Oradaki malzeme seçiminde duvar kağıdı bir işaretledik. En üstte gördüğümüz duvar kağıdı bir ders 62. Ondan sonra OK tıkladık ve çıktık. Sanıyorum bu şey duvar olan ama sıva gibi gösterdiğimiz yüzeyde duvar kağıdını görme şansımız olacaktır. Eğer şuradan bir görüntü, kamera görüntüsü alırsak. Tabi bunu her zaman olduğu gibi realistik yapmak gerekiyor ki görebilelim. Burada şu Crop View, Crop Region Visible ve Far Clip Active'i kaldırdık. Biraz yaklaşıp baktığımız zaman duvar kağıdımızın gerçekçi bir görünümde karşımıza çıktığına şahit oluyoruz. Bu bump ile gerçekleştirdiğimiz bir olay, üç boyutu elde etme olayı. Bir de değişik teknik olarak şey var. Bu biz malzemeyle ayarladığımız teknikti. Orada da paint alternatifini kullanmak vardır. Şimdi kameramızın yerini ve yönünü değiştirelim. Tam arkasındaki duvara geçelim ve oradan bir görüntü alalım. Şimdi görüntümüzün yeri ve konumu değişti.
Gördüğümüz gibi herhangi bir duvar kağıdı şu anda orada yok. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Modify altında bulunan şurada gördüğünüz Paint, kısa yolları da biliniyor zaten. Paint seçiliyor. Buradan malzeme seçiliyor ve duvarın üstüne tıklıyorsunuz. İşte bu. Olay bitiyor burada. Aynı şekilde öbür tarafta duvar spesifikasyonu üzerinde oynayarak yaptığımız şeyi burada direkt paint olarak uygulamış oldu Revit'taşlar.